Herkese selam arkadaşlar. Bugün birlikte E N S yayınlarının A Y T Destek Kimya Soru Bankası'na bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdı ile aynı boyutta, boy olarak da bir parmak daha kısa. Arkadaşlar kaynağımız yüz otuz üç test, bin üç yüz yetmiş dört soru barındırıyor ve toplamda iki yüz seksen altı sayfa. İçindekiler kısmı da bu şekilde on beş üniteye ayrılmış. Modern atom teorisi ile başlayıp enerji kaynakları ve bilimsel gelişmeler ile de bitiyor. İlk olarak bu şekilde E N S yayınlarında sorulan sorularla sınavda çıkan soruların benzerliği gösterilmiş. Sonrasında periyodik tablo verilmiş arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu destek serilerinin her bir ürünü öğrenilmeyen ya da eksik öğrenme neticesinde unutulan, yani bilinmeyen konulara ışık tutmak, bu konularla ilgili kalıcı öğrenme sağlamak amacıyla hazırlanmış. Arkadaşlar öncelikle E N S uygulamasını indiriyorsunuz. Sonra buradaki konu destek testlerini videoları izleyerek çözüyorsunuz. Daha sonra da konu uygulama testlerini çözüyorsunuz. Tabii ki bunların da video çözümleri mevcut. Sorular tamamıyla konu sıralamasına göre düzenlenmiş. Video desteğiyle de kademeli olarak ilerliyor. Düzen bu şekilde işliyor arkadaşlar. Bazı ünite sonlarında da bu şekilde eski konulardan karışık olarak hazırlanmış konu tarama testleri bulunuyor. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.